Sınav kaygıları ile ilgili şunları söyleyeyim. İnsanın kaygısı geleceği düşünmekten kaynaklanır. O da bizim kaygılarımızı arttırır, panikletir, heyecanlandırır. Mesela her gün akşam işten çıkıp servisten inip eve geldiğiniz yol hayal edin. Tam aydınlatılmamış bir yol olsun. Ve yol düz değil. İleride bir viraj var. Virajdan ötesini göremiyorsun. Her zaman gelip gittiğin yol olmasına rağmen nedense artık izlediğim filmden mi, duyduğum bir sözden mi, orası meçhul. Birden aklına o göremediğin noktada bir saldırgan olduğu, bir kötü niyetli insan olduğu veya tehlikeli bir hayvan olduğu düşüncesi hasıl oldu. Bunun üzerine düşüne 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 ne yapıyorsun, ne hale geliyorsun? Ellerin ayakların titremeye başlıyor. Ne gördün de bu hale geldin? Hiçbir şey. Ne duydun da bu hale geldin? Hiçbir şey. Sadece düşündün. Bak, düşünmek insanı fiziken ne kadar etkiliyor gördük. Çoğumuz yaşamışızdır bu durumu. O yüzden düşüncelerini kontrol etmeli insan. Yapabilenler, başarabilenler, düşüncelerini kontrol edebilenler. Düşüncesini kontrol edebilen bedenini de kontrol edebiliyor. Bedenimizi kontrol etmenin yolu demek ki neymiş? Düşüncemizi kontrol etmekten geçiyormuş. Duygularımızı ve düşüncelerimizi kontrol edebiliyorsak bedenimizi de kontrol edebiliriz. İstediğimiz şekilde kullanabiliriz. O zaman düşünceleri kontrol etmenin yolu da şimdiyi düşünmek. Bize verilen zaman şimdi. Biraz sonra bize verilmedi. O yüzden bize verilmeyen zamanın planını yapmak, kaygısını taşımak çok mantıklı değil. Şimdi bize verilmiş, öyleyse şimdiyi değerlendir. Şimdi de plan yap. Şimdinin planını, programını yap. Biraz sonranın planını, programını yapma. Çünkü o seni iyiye götürmüyor. Sınav kaygılarını tetikleyen konulardan bir tanesi de komisyonu gözümüzde büyütmek. Onları insan üstü varlıklar gibi görmek. Öyle görmüyoruz evet ama gözümüzde o kadar çok büyütüyoruz ki onların karşısında biz eriyoruz, eziliyoruz. Biz küçülüyoruz. O yüzden onların da bir öğretmen olduğunu, sana hizmet için, sana yardım etmek için, seni görmek için geldiklerini aklında tut, unutma. Bu da senin biraz daha rahatlamana yardımcı olacak. Heyecanın arttığında, ellerin ayakların titremeye başladığında o zaman da nefes egzersizi yap. Nasıl yapıldığını belki internetten görmüşsündür ama bir de ben anlatayım.
Burundan derin bir nefes al. Böyle göğüs kafesini iyice doldur. Göğsünü çatlatacak kadar. Sonra 5 saniye tut. Sonra sanki bir balonu şişiriyormuş gibi en az 7 saniye sürecek kadar üfleyerek ver. Bunu birkaç kez yaptığında titreyen el ayaklarının artık titrememeye başladığını göreceksin. Heyecanını sıfıra düşürmez bu. Ama en azından heyecanına rağmen ellerini ayaklarını tekrar kontrol edebilir hale getirir. O işe yarar. O yüzden bunu mutlaka dene. Sınavdan önce güzel bir uyku, olumlu düşünce, olumsuz düşüncelerden uzak durmak lazım. Olumsuz bir düşünce aklına gelirse de sonunda ölüm yok ya, kıyamet mi kopar? Bu zamana kadar böyle geldik de ne oldu? Bundan sonra böyle gitsem ne olur? Benden daha kıymetli değil şeklinde düşünebilirsin. Kendini telkin etmek amacıyla böyle düşünebilirsin. Sınav esnasında iyi bir şey yaptığında ya da şurayı geçemem, şurada sorun yaşarım diye düşündüğün yeri geçtiğin zaman ister istemez insanız ya, hemen duygularımız değişir, bir coşku oluşur. O oluşan coşkuyu kontrol et. Bu coşkuyu orada bırak. Yanında taşıma. O seni bozar. Sınav bitmeden asla işte bir şey kalmadı, şurayı da geçtik mi tamam demiyorsun. Asla kontak kapatmadan sınav bitmez diyorsun. Oraya kadar, sınav bitiş noktasına kadar gitmeliyim. Oraya gittiğim zaman sınav biter diyorsun. Bir de sınavın bitmesi için acele etmiyorsun. Sakin sakin, bir an önce bitsin diye düşünmüyorsun. Zamanı arkasından ittirmeye gerek yok. Yapamazsın da zaten. Sadece kendi kendini yorar. Kendi anı kaçırmana sebep olur. Şimdiyi kaçırmana sebep olur. Ve istediğin başarıyı elde edemez hale getirirsin kendi kendine. O yüzden acele etme. Her şeyi iliklerine kadar hissede hissede yaşamaya çalış, yapmaya çalış. Çünkü bu heyecanı başka bir yerde bir daha yaşayamayacaksın. Yaşarken zor geliyor ama sınavdan sonra o heyecanı insan arıyor. Yani keşke o dersleri bir daha görsem, keşke o sınavı bir daha yaşasam diyor. Artık netice olumlu sonuçlanmış. Ehliyeti almışız, garantilemişiz. O yüzden korkularımızdan arınmış oluyor ve geçmişteki güzellikleri düşünerek bir daha yaşasak diyoruz.
Bunu herkes söylüyor. O yüzden ben de size bunu başından söylemiş olayım. Anı kaçırmayın, anı yaşayın. Sınavın en başından en sonuna kadar her şeyini hissede hissede yaşayın. Şunu da unutmayın. Bu işi başardığınız zaman siz çocuklarınıza veya çevrenizde kardeşiniz, akrabalarınız, arkadaşlarınız, her kim ihtiyaç duyarsa onlara kendiyle baş etmeyi nasıl becerdiğini, becerebileceğini anlatacaksınız. İnsanın kendiyle baş etmesi zordur. Çünkü direksiyon sınavında en büyük engel insanın kendisidir. Onu aşabildikten sonra herkesi geçersin, her şeyi geçersin. Önemli olan en büyük engel sensin. Düşüncelerin, duyguların, onları düzeltmek. Onları bir hale, bir yola koymak tabiri caizse. Onları ayağına dolaşır halden işine destek verir, işini kolaylaştırır hale getirmek. Yani kendimizle uğraşmaktan kastım bu. Bizim en büyük sınavımız aslında kendimiz. En büyük engelimiz de kendimiz. Sadece bu direksiyon sınavında değil, her alanda düşüncelerimizi, duygularımızı kontrol edemezsek her alanda en büyük engel kendimiz oluruz. Dış etkenleri, dış engelleri aşmak kolaydır ama iç engeli, iç etkeni aşmak, bertaraf etmek zordur. O iç engel de biliyorsunuz, sizsiniz.